Bir amaç ile uyanın. Tıpkı bu videoya tıkladığınız gibi. Amaçla başlamak günü anlamlı kılar. Eğer hedefin yoksa rüzgar seni sürükler ama amacı olan yön bulur. Her sabah uyandığında gözlerini açmadan önce bir soru sor kendine. Bugün neden uyanıyorum? Cevabın seni motive ediyorsa doğru yoldasın. Cevabın yoksa aramaya devam et. Amaç, sabahı geceye bağlayan köprüdür. O olmadan zaman sadece akar ama onunla birlikte zaman anlam kazanır. Başarılı insanlar güne rastgele başlamaz. Gözlerini açtıklarında zaten planları bellidir. Neyi neden yaptıklarını bilirler. Senin de öyle olmalı. Bir not defterine yapacaklarını bir gün önceden yazmak, amaçsız yaşamadığının kanıtlı belgesidir. Kahveni içerken düşün, bugün attığın adım seni belirlediğin hedefinin neresine götürüyor? Her gün seni o büyük amacına bir adım daha yaklaştırmalı. Yoksa sadece meşgul olursun, verimli ve amacına ulaşmış değil. Amaç seni sabah yataktan kaldırır. Zorlu günlerinde hayata tutunmanı sağlar. Kimsenin inanmadığı anda bile seni ayakta tutar. Çünkü amacı olan insan hiçbir zaman tamamen umudunu yitirmez. Amaç bir pusuladır. Rüzgar ne kadar sert eserse essin, seni yönünde tutar. İnişler, çıkışlar, başarısızlıklar. Bunlar sadece yolun parçalarıdır. Ama sen yönünü biliyorsan sonunda varırsın. Hiç düşündün mü neden bazen motivasyonun tükeniyor? Çünkü motivasyon geçicidir ama amaç kalıcı. Tıpkı şu an dinlediğin video gibi. Video biter ve sen bir karar verirsin. Kararın bir amaca hizmet eder. Amacına yönelik adımlar atarsın. Amaç varsa motivasyonun kaynağı dışarıda değil, içindedir. Her sabah yeniden doğar. Amaçsız insan, dolu bir gemiyi rüzgara bırakan kaptana benzer. Belki yol alır ama nereye gittiğini bilmez. Ama amacı olan insan, denizin ortasında fırtına da çıksa, kürek çekmeye devam eder. Unutma, küçük amaçlar bile seni ileri taşır. Her şey dev bir vizyonla başlamak zorunda değil. Önce bir adım, sonra bir alışkanlık, sonra bir yön ve sonunda bir hayat. Bugün küçük de olsa bir sebebin olsun. Belki sadece daha iyi biri olmak, belki birine yardım etmek, belki dün yapamadığın bir şeyi bugün başarabilmek. Hayat, sebepsiz uyanmak için fazla kısa. Gözlerini aç, derin bir nefes al. Ve kendine hatırlat, ben bugün bir amaç için uyanıyorum. Her sabah yeni bir sayfadır. Ama sen kalemi eline almazsan, hikayeni başkaları yazar. E bugün sen yaz, kendi hikayeni, kendi yönünü, kendi amacını. Amaç sabahın ilk ışığı gibidir. Görmesen bile oradadır ve seni yeniden doğurur. Peki gün sonunda amaçlarına ulaşıp ulaşmadığını kim kontrol edecek? Bugün gözlerini açtığında sadece uyanma, hedefinle uyan. Çünkü yönü belli olan bir adım, rastgele bin adımdan çok daha değerlidir. Unutma, amaç seni güçlü yapmaz ama seni hiç kimsenin yıkamayacağı kadar kararlı yapar. Bugün değilse ne zaman? Amacını belirle ve uyan.